Aynen öyle. İlli Memati de burada gözümüz. Hayırlı olsun. İlli Memati. Yok. Bir dakika dur. Şuradan. Öldü mü? Merhaba arkadaşlar, ben Furkan Özer. Bugün sizlerle Little Nightmares, yani Küçük Kabuslar oyununa başlıyoruz. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Ben de merak ediyorum. Böyle bir limbo havası var gibi hissediyorum ama farklı tabii böyle içeriği var aslında kabuslarla falan alakalı. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Little Nightmares falan filan. Oyunla alakalı bir şey yazmıyor. Aha. Little Nightmares. New game. Chapter selection. Settings. Settings'ten brightness, contrast falan filan. Geç. <clears throat> New game diyoruz ve oyunumuza başlıyoruz. Tıp tıp. Tıp tıp. O ne öyle? Aha, kabuslar başladı. Neye benziyor? Tokyo'lu bir hanımefendi. Yok. Kafası böyle bağlı gibi geldi. Değil. Neymiş? Benzettim ama yok değil. Evet. Korkunç. <laughs> Aha, ne oluyor lan? Şu an R tuşuyla bir dolan şeyi kafa çeviriyoruz. Aha, yürümeye başladık. Şuradan tırmanabiliyoruz mu? Yok, tırmanamıyoruz. Ay. Oo, çok gergin bir ortam bu arada. Hiçbir şey yapamıyoruz mu bu arada? Sadece zıplama, çömme tarzı şeyler. Şundan bir şey yapacakmışız gibi geliyor ama. Kıpırdarsa inşallah.
Heh. Geldiğimiz yerden niye geri gidiyoruz abi? Neyse geri gidelim. Şunu açacağız gibi. Aynen. <clears throat> Neyle gireceğiz? Ha, L2 ile çömüyoruz. <clears throat> Ha, buradan devam. Yine devam. Bu nasıl bir yer ya bu? Aha düştük. Buradan şunu hiçbir şey yapamayacağız gibi geliyor. Yüksek çünkü. Şunu falan çekebiliyoruz mu? Yok, onu çekemiyoruz. Şunu çekebiliyoruz mu? Aha. Yok, çekemiyoruz. Şu. Yok, onu da çekemiyoruz. Tamam. Buradan devam. Nereye gidiyoruz? Oo. Küçük küçük minik minik kabuslar oyunumuzun adı. Şimdi nereye geldik? Buradan düz gideceğim gibi geliyor. O ne lan? Aman aman yapma şey, yapma hiç. Aha. Şurada bir aşağıda bir şey var. Oradan herhalde yine gireceğiz. Aynen. Aa, koltuk. Hakiki deri gibi geldi arkadaşlar. Ne oluyor lan? Yukarıda bir berjerler dolaşıyor. Şuradan bir gölge ışık geliyor bak. Gördün mü? Şuraya ışık geliyor. Şunu mu çekeceğiz? Yok. Şuradan çıkabiliyoruz mu? Aa. Ne oluyor oğlum ya?
Kapıyı açmak için büyük ihtimalle bunu kullanacağız. Aynen öyle. İlli Memati de burada gözümüz hayırlı olsun. İlli Memati. Ne oluyor? O öyle. Dolapta bir şeyler var. Dolap açabiliyoruz mu? Aa, açtık lan. Aa. Ben sağdan gideriz diye düşünmüştüm. Bir anda buraya çıktık. Neyse tamam. Oo. Aman aman hiçbir yere bulaşma şimdi. Daha yeni başladık. Gerilimsiz gidiyoruz. Tatlı tatlı gidiyoruz. Aman. Hiç gerilmeye ihtiyaç yok. O ne öyle? Ha, şunu açacağız. Oradan geldik. Hop. Tamam devam. Aynen tamam. Basit. Şu ana kadar hiçbir sorun yok. Oyunda gayet akıcı. Lan. Ya onu demeyecektim ya. Lan. Ana nasıl yakalanmadan gideceğiz? Aşağı mı düşmemek gerekiyordu acaba? Yok, aşağı illa düşürecekmiş bizi. O zaman ama çok da gözükmüyor ki. Şöyle uzaktan uzaktan gidiyoruz. Aynen öyle, devam. Hop. Gayet güzel. Şuradan yukarı tırmanacakmışız gibi geldi. Aynen. Tam burada bir yol varmış. Lan. Oğlum bütün şeyleri koymuşlar işte. Oradan çıkmak da aslında mantıken zor. Çünkü tam nerede olduğumuzu göremiyoruz aslında. Bak dur. Şöyle, şöyle. Ay düştük. Nasıl olacak? Nereden başlatıyor acaba? <laughs> O da var. Ana buradan başlatıyor bir de ya. Ya manyak mısın?
Daha şuradan şuraya geçemedik ya. Hadi hadi hadi. Aynen. Tamam. Lan! <laughs> Yapma yapma. Oradan düşülmez. Gitme oradan. Al işte başladık yine. Sen olmadan ben asla yaşayamam. Hadi tamam. Heh. Yapma. <laughs> Buradan da geçebiliyor olmamız lazım artık. Dur hatta nasıl yapıyorduk? Dur. Hı. Tamam. Onu yakılıp kaydediyor bak. Büyük ihtimalle sağ altta bir göz çıktı. Onu yakınca kaydetti herhalde. O bölüm kaydetmeye mi yarıyor acaba ya? Aha. Geçtik. Ne oluyor lan? Evet o. Aa, ben niye hiç bunu düşünmedim ya? Işık yakabiliyoruz biz. Mal gibi karanlıkta yürüyorum ya. Öyle demiyorum da. Tamam. Bir dakika. Oo, böyle geldik. Gitme buradan. Nereden başlattı? Abi manyak mısın sen ya? Yapma ya. Son kez deniyorum arkadaşlar orayı. Son kez bir deniyorum. Bu da olmazsa bir dahaki oyun artık. Bir dahaki oyuna. Gitme buradan. Lan sağa gidemiyoruz değil mi bu arada? Yok, gidemiyoruz. İlla bana buralardan geçittirecek. Şu ışığımızı bir yakalım. Hoş. Ananam. Gel bakayım. Geç geç geç. Adım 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 adım. Step step boş yapma. Gel böyle bakayım. Ama oradan nasıl geçeceğiz ya? Çok zor değil mi bu sanki? Yok. Bir dakika dur. Şuradan.
Öldü mü? Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. <laughs> Little Nightmares videosu devamı gelecektir. Like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar, iyi günler.